Şimdi Ehl-i Sünnet'in itikat metinlerinin en eskilerinden, Fıkıh Ekber İmam-ı Azam Ebu Hanife Efendimiz'e nispet edilen Fıkıh Ekber'den sonra en eski, en muteber, en üstün metinlerden birisi. Bunu da tercüme etsem biraz şerhli güzel olacak tabii de vakit nereye yetiştireceğim. Hangi metindir diyebileceğiniz bir isim var mı mesela? Çok meşhur olan. Ama sizin piyasada çok meşhur değil. Yani ilmi ortamda çok meşhur. İmam Tahavi Hazretleri'nin metnidir. İmam Tahavi büyük bir insandır. İmam-ı Müzeni'nin talebesiydi. Sonra Şafii de evvelce. Sonra onun senden adam olmaz dedi ona. O da çok üzüldü ondan. Çıktı, ayrıldı. Başka medreselere, hocalara gitti. Sonra bir alim oldu, allame oldu. Dünyada onun misli bir alim kalmadı. Onun döneminde dünyanın en büyük alimi İmam Tahavi Hazretleri'dir. Yani işte o söz onu teşvik etti yani. Senden bir şey çıkmaz <laughs> sözü teşvik etti. Çıkar mıymış, çıkmaz mıymış? Dünyanın en büyük alimi oldu. Sonra mezhep olarak Hanefi mezhebine intikal etti. Tabi ehl-i sünnettir. Şafii'de, Hanefi'de hepimiz biriz de. Akide-i Tahaviye. Akide-i Tahaviye yani İmam Tahavi Hazretleri'nin yazdığı itikat metni. Herkesi şahit tutuyor. Biz bu inançtayız, bu inançtan uzak olanlardan uzağız diye bir itikat metni. Bu da derste yapılabilir. Belki de bir itikat dersi de yapılabilir. Sohbette yapılabilir yani. Ben kitap yazmam zor oluyor da kaynak bakmak falan zor oluyor. Konuşmam kolay oluyor, değil mi? Bir de bakarsın 3-5 derse bir kitapta bitirebiliriz. Yapabiliriz. Kâlet Tahaviyyu, İmam-ı Tahavi'nin ehl-i sünnet imamlarının reislerinden, hepsinin gerisinde yani bu, çok eski. Diyor ki, ve nuhibbu ashâbe Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'ın eshabını severiz. Ve lâ nüferridu fî hubbi ahadin minhum. Hiçbirinin sevgisinde aşırıya kaçmayız. Aşırıya kaçmak ne demek? Şimdi sen Hazreti Ali'yi çok sevmek neticesinde halifelik onun hakkıydı. Ebu Bekir, Ömer gasp etti. Bu ehl-i sünnetten çıkarır adamı. Çünkü neden? Aşırı gittin. Halifelik onun hakkı değildi. Hazreti Ebu Bekir'in hakkıydı, ona verildi. Hazreti Ömer'in hakkıydı, ona verildi. Sırası geldi, Hazreti Ali Efendimiz'e verildi. Sahabe ona da biat etti. Ama tertibe riayet etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen hadis-i şeriflere riayet etti. Onun için aşırılık yok. Hiçbirinde aşırıya gitmeyiz. Ebu Bekir Sıddık hakkında da aşırıya gitmiyoruz. Ne demek? Ebu Bekir Sıddık Peygamber Efendimiz'le aynı mertebededir diyor muyuz? He? Vahiy geliyordu diyor muyuz? Masum diyor muyuz?
İsmet sıfatı kime mahsus? Peygamberlere mahsus. Şimdi aşırıya gitmeyiz yani. Hazreti Ebu Bekir hakkında da aşırıya gidemeyiz ki. Ve lâ neteberra'u min ahadin minhum. Sahabenin hiçbirinden beri olmayız. Beri olmak ne demek? Ben bundan uzağım, ben bunu sevmiyorum. Ne oldu şimdi Hayrettin Karaman'ın itikadı? Aldık akide-i Tahaviye'nin ehl-i sünnet itikadının en önceki metin. En önceki Fıkıh Ekber'den sonraki en ilk metni önümüzde duruyor. Vurduk, Halep oradaysa arşın burada. Vurduk, baktık ne çıktı? Ben beriyim, sevmiyorum dediği çıkınca ne oldu? Bu itikattan ayrıldığı meydana çıktı. Ehl-i sünnet itikadı üzere değil. Bitti. Ve lâ neteberra'u min ahadin minhum. Ve nübgızu, kızarız, buğz ederiz. Men yubgızu. Sahabeyi sevmeyenleri sevmeyiz. Bu ehli sünnetin itikadının metnidir.